Şimdi Recompy tarafındaki notebook'umuzda, şimdi Recompy kütüphanesinin içerisinde bunu işte import ediyoruz. Recompy'nin içerisinde zaten built-in bir data bulunuyor. Bu data da MovieLens datası. MovieLens datası çok standart bir örnek tavsiye sistemlerinde. İşte filmler ve ratingler şeklinde. Baktığımızda işte load from Recompy import load movie data, sonrasında pandas'ı import ettim. Buradaki datamız işte user, item ve rating şeklinde. Bunu pivotladığımızda aslında buradaki sparse yapıyı çok daha rahat bir şekilde görüyoruz. Pivotladığımız zaman örneğin birinci user'daki none değerleri ne kadar çok olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda buradaki örneğin bin altı yüz yetmiş sekiz I D'li user'da hani bize bu çıktının gösterdiği kadarıyla çok küçük bir subset, hani bin, bin altı yüz seksen iki pardon dokuz yüz kırk üç sütuna göre, ama hani buradaki none değerlerin ne kadar çok olduğunu görüyoruz aslında. Hani her bir user için oy verdiği item sayısı gerçekten çok az. Şimdi FunkSVD'nin source kodu bu. Bunun üzerinden böyle ayrıntılı bir şekilde beraber geçelim ve hani bu algoritma tamamen kafamızda oluşsun. Sonrasında da bunu uygulayalım. Şimdi biz bu matrix factorization problemlerinde initialization çok kritik bir şey. Çünkü bizim geleceğimiz, en sonunda geleceğimiz matris bu örnekte ratinglerin sıfır ile beş, pardon bir ile beş arasında olduğu bir matris. Ve biz hani matristeki değerleri sen işte eksi olamazsın ya da pardon sen işte altı olamazsın, yedi olamazsın gibi bir şey demiyoruz şu anda. Bu nedenle başladığımız yerin ne kadar doğru olduğu çok önemli. Bu yüzden hani initialization metodumuzu seçiyoruz. Hani burada He initialization yapabiliriz, random initialization yapabiliriz. Şu anda üzerinde çalıştığımız başka bir yöntem de var. Fakat hani buna spectral initialization deniyor. Ben de çok hakim olmadığım için sadece ismini verip geçiyorum şu anda. Burada da epoch yapısı bulunuyor. Ne kadar bunları train, kaç epoch'ta train edelim. Latent feature sayımız, hani buradaki user item feature'ları kaç dimensional olsun. Bunun değeri, learning rate'imiz, regularization'ımız ve early stopping'imiz bulunuyor. Mean ve standart sapma değerleri de aslında initializer'ımızla ilgili olan yöntemler. Bir distribution'dan çekeceksek eğer bunun mean'i ve standart sapması ne olacak? Bunu veriyoruz. Şimdi burada data tarafını geçiyorum. Fit tarafına gelelim. Burayı anladıktan sonra uygulayalım.
Fit tarafında aslında elimizde training datadaki user item rating değerleri bulunuyor. Şurada olduğu gibi. Az önceki sunumda da gösterdiğimiz gibi burada ratingin kendi değeri var ve sonrasında bizim initialize ettiğimiz user feature'lar ve item feature'lar bulunuyor. Bunu her bir user ve item için yapıyoruz. Aslında bunların dot product'ı buradaki bizim error'ümüzü veriyor. Bu error'ı hesapladıktan sonra işte user feature'ları ve item feature'ları biz update edebiliyoruz. Nasıl ediyoruz? Learning rate'imiz var. Learning rate'imiz ile burada hesapladığımız değeri çarpıyoruz. Bu değer nedir? Şimdi user feature'ları update ediyoruz. Bunun için error ile item feature'ları çarpıyoruz ve bundan bir regularization ile çarpılmış olan user feature değerlerini kullanıp artık bir sonraki user feature değerimi elde ediyorum. Sonraki adımda item feature'da ise bunun aynısını bu sefer item feature için yapıyorum. Elde ettiğim değeri bu sefer diğer farklı bir şekilde çıkartarak item feature'ları elde ediyorum. Ve sonrasında aslında kütüphanenin içerisindeki diğer şeyler similarity'leri bulma. Hani şimdi bu adım tamamlandıktan sonra ben matrisimi doldurdum. Bundan sonra yeni bir user geldiğinde ne yapacağım? Onunla ilgili olan kodlar aslında. Biraz daha detaylı incelerseniz siz de görebilirsiniz. Similarities diye bir modülü bulunuyor aynı zamanda. Bu modülün içerisinde işte cosine similarity'dir, weighted cosine similarity'dir. Weighted cosine similarity de şunu yapıyor aslında. Yani şimdi diyelim ki iki adet vektör arasındaki cosine similarity hesaplıyorsunuz. Bunlar arasındaki işte bunların boyutları iki ise cosine similarity bize çok yüksek bir değer verme meyilinde olabiliyor. Yani cosine similarity belirli bir vektör uzunluğundan sonra aslında biraz daha robust sonuçlar bize veren bir yöntem. Fakat bunu bir kenara bırakıp biz similarity'mizin içerisine kaç adet item'ın share edildiğini de koyabiliriz. Hani bu yöntem için bu zaten hepsini öğrendiğimizden dolayı geçerli değil. Fakat eğer biz naive bir işte herhangi bir doldurmadan elimizdeki ratinglerin kendileriyle bir similarity hesaplayacaksak eğer bunu weighted cosine similarity dediğimiz kaç adet item'ın bu kesişen kümede bulunduğunu da göz önünde bulunduran ve kesişen item sayısı yukarı çıktıkça similarity'yi de yukarı doğru ittiren bir yapı da bulunuyor. Bir ölçüm de bulunuyor. Buna da weighted cosine similarity deniyor. Yani similarity hesaplarken bir noktada da eğer elimizdeki bütün item ve user'ların ilişkiye girdikleri sayılar aynı değilse bunu da göz önünde bulundurmamız gerektiğini eklemiş olayım ben. Şimdi burayı ben bu şekilde import edeyim tekrar. Burayı kullanmayacağız. Zaten kütüphanenin içerisinde bu implement edilmiş durumda. Şimdi bu tarafları şöyle teker teker oluşturmuş olalım. Şimdi Recompy içerisinden tekrar load movie data ve func S V D'yi çağırıyorum. Şu anda datamız bulunuyor. Sonrasında bir myfunc objesi oluşturuyoruz func S V D'den ve bu func S V D'ye bu datayı fitliyoruz. Fitlediğimiz zaman aslında tabi burada bize kaç adet user olduğunu ve kaç adet item olduğunu veriyor. Biz bunun içerisinde, func S V D'nin içerisinde bazı hiperparametreler var. Bunları set hyperparameters kullanarak verebilirdik. Yani initialization metodu değiştirebilirdik, epoch sayısını değiştirebilirdik. Örneğin şu şekilde yaptığımızda my, myfunc nokta deep tab'a bastığımız zaman yani bizim kullanabileceğimiz kütüphane, pardon, fonksiyonlar çıkıyor. Set hyperparameters de bunlardan bir tanesi. Hani burada bunu kullanarak hani initialization tipimizi falan değiştirebilirdik. Sonrasında fit ettik datamızı. Şimdi bakalım hani user öğrendiğimiz user feature'lar neler diye baktığımız zaman şöyle en yukarıya çıkayım. Mesela yedi yüz otuz altı I D'li user için öğrendiğimiz feature'lar bunlar. Kaç tane var? Zaten yukarıda verdiğimiz sayı kadar olacak bunlar. Latent feature sayımız on olduğu için buradaki bizim array'imizin boyutu da on olacak. Yani her bir user ve her bir item için biz onar adet feature öğrenmiş olduk. Şimdi bunu kullanarak, FuncSV ile kullanarak yeni bir user geldiğinde biz ne yapabiliriz? Bunu görelim. Şimdi diyelim yeni bir user geldi. Birinci I D'li, I D'li item'a beş puan vermiş olsun. İkinci I D'li, I D'li item'a dört puan, dördüncü I D'li item'a üç puan vermiş olsun. Şimdi bu yeni bir user. Bu kütüphane içerisinde Get Recommendation for New User diye bir fonksiyon bulunuyor. Ve bu fonksiyon en yakınındaki kaç user'dan kaç tane item'ı tavsiye edeyim ve bu similarity'yi neyle hesaplayayım gibi parametrelere sahip. Bunu verdiğim zaman aslında dört yüz yirmi dört, dört yüz otuz sekiz, bin iki yüz otuz, beş yüz elli sekiz, beş yüz kırk üç gibi değerler olduğunu görüyoruz.
Bir de size göstermek istedim. Hani bu algoritma gerçekte hani nasıl filmler öneriyor? Bunu bir kendimiz de görelim istedik biz. O yüzden şöyle bir site yaptık. Ee, Almira buradaysa favori sitesi olabilir bu. Ee, bu
Evet.
bu site aslında şunu yapıyor. Bizim kurduğumuz modele gidiyor. Aynı zamanda burada iki farklı model daha var. Bu modele gidip bunu hani bizim Func S V D'miz acaba neler öneriyor? Biz yani bunu bu şekilde biraz daha hani görelim hem de hani sunarken daha rahat olsun diye böyle bir site yapmıştık. Şimdi hani birkaç film söyleyin isterseniz. Buradan hani Func S V D modelimiz nasıl ta-, tahminlerde bulunuyor onları görelim. Var mıdır gönüllü?
Yani yoksa yine ben gönüllü olacağım da başkası yapsın artık. Ben çok oynadım.
Yani model artık Almira'ya overfit olduk yani. <laughs>
Şeytanın avukatını yaz ya. Devil's Advocate.
Kaç puan veriyorsun?
Ben sekiz puan veririm bunu. dokuz da verebilirim.
Yaz yaz, ben de söyleyeceğim korku filmi.
Öyle.
Midsommar yaz.
Ne?
Mid D ile.
Hı hı. Yokmuş. Başka bir şey söyle.
Tamam, Midnight şey Before Midnight de olur. O en sevmediğim galiba ama altı olsun.
Aa.
Tamam. Bir iki tane daha alayım.
Ex Machina olsun.
Hop. Kaç verelim? Kaç vereyim? Ben vereyim.
Ex.
Kaç?
İzlemediniz filmi ya.
on verdim o zaman. Yani
on bu arada.
Bir tane de High School Musical yaz.
Film tam bir on.
Ne? Anlamadım.
High School Musical. High School Musical.
Twilight yerine bu geldi diyorsun.
Aynen.
Kaç?
Bir.
Ya bir. <laughs> Hadi bak. Tamam. Get Recommendations diyorum. Şimdi burada farklı farklı modeller bulunuyor. Rule-based recommendation dediğimiz şey aslında buradaki filmlerin janralarına, yönetmenlerine bakılıp buna benzer janralardaki filmler neler ona bakan bir model. Buraya baktığımızda hani buradaki filmleri söyleyen kişiler sevip sevmediğini söyleyebilir. Akira hep çıkıyor maalesef. Pulp Fiction, I, Robot, Alien, hani bunlar Ex Machina'ya on puan verdik. Yani ondan dolayı olabilir.
Akira da Ex Machina'dan gelmiştir.
Ya bu listeden çok mantıklı sonuç beklemiyordum ya.
Doğru olabilir. Ne? Anlamadım.
Bu listeden çok mantıklı bir sonuç beklemiyordum zaten. Bu liste nasıl bir liste? Hiç alakaları yok.
<laughs> Predator.
Benim listelerim böyle yalnız. Hiç tür tür bağımlılığı yaşamıyorum.
İrem, senin bu listede iki filmin mi var şu anda?
Evet.
Ne diyorsun?
Ben beğendim açıkçası.
Beğendin mi? Tamam. Şimdi Funk S V D.
Ben bunları izlerim mesela. İzlediklerim de var arada bu arada. Bu da öyle.
Şimdi buraya bakalım. Bu artık Funk S V D. Ee, Fifty Shades of Grey, Twilight yine çıktı.
Bu, <laughs> bunu beklemiyordum ya.
Belalı.
High School Musical'e.
Ee, Leap Year.
Nasıl beklemiyorsun? High School Musical koyduktan sonra ne aranıyorsun
Ama bir verdik.
Ya Twilight Twilight sevmiyorum.
yani?
<laughs> Bu modelde çıkmasını sevmiyorum yani. Ee, Nightmare on Elm Street, bu bence mantıklı. Ne diyorsunuz?
Mantıklı tabii.
Mantıklı şey.
High School Musical aynısının gelmemesi lazımdı. Burada bir sorun olmuş. Bu iki falan mı?
Hayır. İkisi, üçü falan var.
Evet, üç tane var toplam. O rezaletten üç tane.
Bir tane var. Tamam.
Evet.
Çünkü içeride aynı filmi önermesi şeklinde bir yapı vardı. Doom, Stuart Little gibi gibi.
Gayet iyi ya.
Tamam. Bu content based de aslında bizim ilk hafta yaptığımız embeddingleri kullanılarak yapılan bir yöntem. Bu tarafı ben yapmamıştım. Hani burada örneğin iki film aynı janradaysa bunlara pozitif label verme gibi bazı kurallar tanımlandı ve filmlerin feature'ları bu şekilde elde edildi. Bu kütüphane bir parçası değil, sadece burada var. Seven Seal çıkmış. Bakalım buradakilere bakalım biraz da. Hani embedding'li bir tavsiye sistemi nasıl verirdi deyip hani ikinci haftaya bir gidersek eğer. Buradaki filmler çok daha farklı. Seven Samurai. Oh, Seven Samurai.
Ben daha çok sevdim bunları.
Embedding'ci miyiz o zaman?
Aynen. Ben buradan yürüyeyim ya. İsteğim vardı.
Site var bu arada. <laughs> İsmi çok güzel bu arada. otuz dört nokta doksan bir nokta yüz otuz üç nokta iki yüz ondan ulaşabilirsiniz.
Domain. <laughs>
<laughs> Bunun ismini yapmadık daha. Bu şekilde hani Func S V D tarafında ya zaten çok temel bir algoritma ama hani bu yani güçlü bir algoritma, çok kullanılan bir algoritma Collaborative Filtering e, içerisinde. E, herhangi bir sorunuz var mı? Daha önce uyguladınız mı bilmiyorum. E, Func S V D tarafını. Hani implement etmesi de çok zor değil. Yani biz de hani projeye başladığımızda ilk başta bunu yapalım demiştik. Sonra başka Matrix Factorization yöntemleri de yapıp bir kütüphane yapmaya kadar a, gitmiş olduk.